Astana'da Global Businesswomen Council Kadın Liderler Zirvesi düzenlendi. Etkinlik dünya iş dünyasının temsilcilerini, küresel şirketleri, Kazakistan hükümeti üyelerini ve ulusal şirketleri bir araya getirdi. Katılımcılar sosyal yatırımlara yönelik güncel yaklaşımları, kadınların dönüşüm süreçlerindeki rolünü ve sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşmada uluslararası işbirliğinin önemini ele aldılar. Toplantıda her geçen yıl kadınların kapsayıcı ve sürdürülebilir küresel gündemin şekillenmesindeki katkısının arttığı vurgulandı. Kadınlar kırsal ekonominin gelişiminde önemli rol oynamakta ve dünya genelindeki sosyal ve teknolojik süreçler üzerinde belirgin etki yaratmaktadır. Zirvenin önemli sonuçlarından biri eğitim, sağlık, dijitalleşme ve yapay zeka gibi öncelikli alanların gelişimini hedefleyen bir mütabakat zaptı ile bir takım işbirliği anlaşmasının imzalanması oldu.
It's really important that states encourage social
Devletlerin sosyal sorumluluğun gelişimini çeşitli inisiyatiflerle aktif biçimde desteklemesi çok önemli. Kazakistan'da bu yönde birçok adım atılıyor. Fakat bu alana daha fazla odaklanmak lazım. Kadınların iş dünyasında artan bir rol oynaması ve Kazakistan başta olmak üzere dünya genelinde lider pozisyonlarda yer alabilmeleri için bu konuda kararlı çalışmaların sürdürülmesi gerekiyor. Bu sadece yerel değil, küresel bir mesele.
responsibilities around the world, not just in Kazakhstan. It is a global topic and a globally important topic.
Я рада вообще присутствовать сегодня и принять
Bugün burada bulunmaktan ve bu platformun çalışmalarına katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Etkinlikte hem Kazakistan'ı hem de uluslararası kadın liderlerini temsil eden isimler yer almakta. Burada Kazakistan'da toplumsal cinsiyet eşitliğini en etkili biçimde nasıl hayata geçirilebileceğimiz, kadınların iş dünyasında yer alanlardan genç kızlara kadar kendilerini gerçekleştirmelerine nasıl yardımcı olabileceğimiz konularında deneyimler paylaşılacak.
девушкам и не только.